Bugün Selcar Otomotiv'e Peugeot beş yüz sekiz geldi. iki bin yirmi bir model. E, bu aracımızla ilgili yapılan kontrollerde, e, araçta, e, AdBlue arızası da dolayı geldi ve bu arızaya, e, uzman ekibimiz gerekli kontrolleri yaparak, e, çözüm ve çare arayıp buldu. E, arızaları giderdi. Böylelikle herhangi bir şekilde, e, müşteriye depo masrafı çıkmamıştır. E, depo değişimi olmamıştır. Sistem olması gerektiği şekilde çalışır vaziyette, e, müşteriye teslim edilecektir. E, testlerimiz başlamıştır. E, arkadaşlarımız bütün gerekli kontrolü yaptı. E, bazı firmalar, e, bu tür arızalara karşı direkt depo değişimi diyebiliyor. Servisler direkt depo değişimi diyebiliyor. E, fakat yapılan, e, kendi alanında uzmanlaşmış ekibimizle birlikte biz, e, bu tür sorunlara direkt çözüm bulup, e, bu gibi büyük masraflar çıkartmadan araçları normal tamir sürecinde tamirini yapıp gönderiyoruz. Bugün de beş yüz sekiz aracımız birçok tamir koduyla, arıza koduyla geldi ve, e, bunların hepsinden, e, Selcar Otomotiv çalışanları tarafından, e, düzeltilerek, e, müşteriye teslim edilecektir. Şimdiden kullanıcısına hayırlı olsun.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down.
Hey, walk out the house with my swagger, hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry, that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night, cause it's meant to be ours. We keep a